Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine bir YouTube videosuyla karşınızdayım bugün. Bir alışverişimiz var. Hemen gösterelim. El çantası. Gördüğünüz gibi. Güzel bir çanta. Kaliteli bir çanta. Hemen şöyle çantamızı açalım. Şurada irsaliye faturası. Bakıyoruz. Başka bir şey yok. İrsaliye faturası. Şöyle çantamızı çıkartıyoruz. National Geographic çantamızın markası. Orijinal bir çanta. Çok kaliteli orijinal bir çanta şöyle. Orijinal olduğu da zaten hologramından belli. Kalitesinden belli. Şöyle göstereyim. Hemen şurada bir detay. Logonun üstüne çizilmesin diye jelatin koymuşlar. Yeni baştan. Şöyle poşete atalım. Şöyle bu askısı şu şekilde takıp kullanabilirsiniz. Şöyle bunu kısalt, uzatabilirsiniz. Şimdi bakalım ceplerine kaç tane cebi var. Şöyle en üstte bir tane cebi var. Büyük cebi. Ve bu cebin içerisinde bakın şöyle detayları görelim. Şöyle National Geographic etiketleri var. İçerisinde kredi kartı bölümü var. Şöyle göstereyim. Yine kapatabiliriz. Şöyle. Görüyorsunuz. Şurada da bir logo var. Tam açılmıyor ama. Şurada da bir logo işlenmiş içerisine. Görünüyor mu bilmiyorum. Evet, şurada tam parmağımın ucunda. Diğer çantaların hepsinde RFID dedikleri bir sistem var. Ben de bu çantayla öğrendim. Kredi kartınızı koyuyorsunuz. İçerisinde o sistemde kartınızı okuyabiliyorlar. Bilgilerinize ulaşabiliyorlar. Fakat bu çantada böyle bir özellik var. Bilgilerinize ulaşamıyor. Kredi kartı bilgilerinizi koruyor. RFID diye yazılıyor. RFID diye okunuyor diye biliyorum ama yanılıyor da olabilirim. Çok İngilizceyle aram süper değil. Hemen bu bölgesini de açtım. Dolgulu göstermek için bir poşet koymuşlar. İki bölmesi daha var içerisinde. Şurada görüyorsunuz. Burada özel bir doku. Herhalde şurada bir cep telefonu işareti görüyorum. Şu cep telefonu işareti. Burası cep telefonu bölümü. Cep telefonu olduğu için de şurayı böyle böyle yumuşak kauçuklu bir dokuyla yapmışlar. Cep telefonu koyacağınız yeri. Hemen ön bölmesinde Şurası file cep. Fakat içeriden gözükmeyecek şekilde yapılmış file. Ben de bunu resimlerde içeriden gözüktüğünü düşünüyordum. Fakat şu an elim altında parmağım yine de gözükmüyor. Kapalı bir file sistemi. Bakın içinde de böyle siyah bir dokusu var. Şöyle görüyorsunuz. Burada da ayrı bir cep. Hemen en üst bölümü de inceleyelim. Şurada da küçük bir bölüm. Yani girişi küçük aslında. İçerisi yine şu genişlikte. Elimi içine geçirdiğimde fark edebiliyorum bakın. Dibine kadar geliyor. Sadece girişini dar yapmışlar. İçi geniş yine. Bir bölüm. Toplamda 1, 2, 3, telefon bölümü 4, burada büyük bir bölüm 5 ve burada arka kredi kartı cebi korumalı. Burada bu şekilde arkadaşlar. Bilginiz olsun. Böyle bir çanta. Bu çantanın piyasa fiyatı ortalama 400-500 lira dolaylarında. Fakat biz bu çantayı indirimden aldık. 299 liraya geldi bize bu çanta. Bilginiz olsun, Trendyol indirimlerinden denk geldi. Normalde bu çanta National Geographic 701 kodu. Ortalama fiyatı 400-500 liradan başlıyor. Bazı uçuk firmalar 700-800 lira, 1000 liraya kadar fiyat yazabiliyor ama ortalama fiyatı 500 lira, 400-500 lira. Çok hoş, çok kaliteli bir çanta. Kredi kartı güvenliği için de önemli bir detay. Onun dışında bakın bütün ince detayları çok şık. Fermuarında logolar var. Dikdörtgen sarı National Geographic'in logosu. Şöyle görüyorsunuz. Çok şık bir çanta fakat şurada bir taşıma kulbu var gibi geldi bana resimlerde alırken. Şurada taşıma kulbu yokmuş. Onu da detay olarak söyleyelim. Çantamız budur arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir çanta videomuz daha yolda. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.